Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umuyorum keyifli, sağlıklı, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur beyler. Bugün günlerde güncelleme günü arkadaşlar. PUBG Mobile'ın yeni 1.7 güncellemesi geliyor. Efsane özelliklerle, efsane yeniliklerle 1.7 güncellemesi gelecek oyuna ama henüz bilgisayarın başına geçtiniz ya da telefon, Android telefonları açtınız, güncelleme size gelmemişse nasıl yapacaksınız 1.7 güncellemesini, sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Çoğu emülatöre, çoğu telefona bildiğiniz gibi güncellemeler çok geç geliyor. Eğer beklemek istemiyorsanız hemen 1.7 güncellemesini yapıp oyuna dalayım ben abi diyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin beyler, geliyor. Çok kolay bir şekilde sizlerle 1.7 güncellemesini yapacağız arkadaşlar. Öncesinde ama lütfen emeğe saygı, destek olmak adına kanala abone olalım, videoya like atalım. Teşekkür ediyorum kardeşlerim destekleriniz için. 4000 olmamıza çok az kaldı. Lütfen yardımcı olun bu konuda bana. Katıl aboneliğini de aktif ettim. Birkaç arkadaşım istemişti. Daha önceki videolarda da söyledim. Katıl aboneliği ile de bana yardımcı olmak isterseniz, destek olmak isterseniz hepinizi beklerim arkadaşlar. İlk üyemizi aldık. Berk kardeşime teşekkür ediyorum. Kanalımızın ilk katıl abonesi üyesi oldu. Çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar şu etkinlik reklamlarını geçtikten sonra bizim aslında burayla pek bir işimiz yok. Bizim işimiz arkadaşlar ana emülatörde. Buraya gelmeniz lazım arkadaşlar. Ana emülatörün açık olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ana emülatörümüzün ana sayfasına geldik. Bizim asıl işimiz burada arkadaşlar. Öncesinde bir kontrol yapmamız gerekecek. Daha sonrasında da kurulum yapmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Şöyle tavsiyeye gelin arkadaşlar. Bakın burada PUBG Mobile görünüyor zaten. Biraz önce de ekran açıktı. Bu kısımda geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımda birkaç defa yenile yapın. Şuradaki aç butonu güncelle olmuyorsa sizlerde herhangi bir sıkıntı vardır. İndirme kutusunu da kontrol ediyorsunuz. Eğer herhangi bir güncelleme gelirse zaten bu iki kısımda görünmesi gerekiyordu. Bunlar da yoksa sizde şu an 1.7 güncellemesi gelmiyor demektir. Böyle olduğu zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi oyunumuzu kapatıyoruz. Oyunumuzu kapattık arkadaşlar. Şimdi aşağı kısımda size bir tane link bırakıyorum. PUBG Mobile'ın resmi sunucuları, Discord sunucularından paylaşılan orijinal birebir APK dosyası kardeşlerim. Hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Herhangi bir virüsmüş vesaireymiş, kötü yazılım gibi bir şeye bulaşma ihtimali sıfır. Dediğim gibi PUBG Mobile'ın orijinal yurt dışındaki orijinal sayfasındaki Discord yetkilileri paylaştı arkadaşlar bu indirme linkini. Hemen açıklama kısmındaki indirme linkine tıklıyorsunuz ve APK'yı indiriyorsunuz. 900 MB civarlarında bir APK arkadaşlar. Hemen de şöyle göstereyim size. Benim altımda kalmış şu an %87.4 ihtimalle.
Hah, tamam. Şöyle masa üstümüze getirdik arkadaşlar. Bakın pubg Mobile 1.7 sürümünü içeren APK dosyası. Bunu buradan nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi bunu buradan nasıl yapacağız? Hemen şuradaki 3 çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman yerel APK kurulumu yazan bir tane menü var. Buradan kurulumunu yapacağız ama öncesinde daha temiz, daha kaliteli bir yükleme yapmak istiyorum diyorsanız oyunu kaldırabilirsiniz. PUBG Mobile'ı silip daha sonrasında kurulum yapabilirsiniz. Ben genelde bunu kullanmıyorum ama bazen çok fazla hata alan arkadaşlar oluyor. Belki bu temiz kurulum olmadığından dolayı oluyor olabilir. Eğer deneyin, bir sıkıntı yaşarsanız silip tekrardan temiz bir APK kurulumu yapın. En başta kaldırmayla uğraşmayın benim düşüncem. Buradan yerel APK kurulumuna geliyoruz. Zaten direkt o PUBG Mobile bunun üzerine tıklasanız da kurulumu yapar ama olsun, biz yine de işimizi garantiye alalım. Burada zaten dosyalarımız görünüyor arkadaşlar. Hemen buradan APK dosyamızın seçimini yapıyoruz. Kuruluma başladı arkadaşlar. Şu an indirme kısmında da görülebilirsiniz. PUBG Mobile oyun kuruluyor diye. Şu an 1.7 güncellemesini kuruyor. Android cihazlar nasıl yapacak arkadaşlar? Ekstradan videoyu uzatmama, işte Android cihazlar beklesin, Android cihazlar için de şöyle anlatacağım böyle anlatacağım demeye gerek yok. Zaten size verdiğim link APK dosyası. APK dosyası ne demektir? Android cihazlar için hazırlanmış, aslında telefon PC'lerle hiçbir alakası olmayan bir dosyalar. Yani zaten bu APK dosyalarının normal kurulumu zaten Android cihazlar için. Direkt bu APK'yı indiriyorsunuz, tıklıyorsunuz baba, hemen 1.7 sizin telefonunuza da kurulacak. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Ama öncesinde bildiğiniz gibi Android'lerde ben bayağı bir süredir kullanmıyorum ama şey açık olsun. Zaten APK dosyaları kuruyorsanız büyük ihtimalle açıktır ama bu dışarıdan indirilen kurulum dosyalarını yasaklayan bir menü var Android'lerin içerisinde. Onu açmanız gerekiyor. Ondan sonrasında da direkt kuracaksınız ve oyun güncellemesi yapılacak arkadaşlar. Şu an kurulum tamamlanıyor. Oyun kurulsun bu arada. Bunlarla uğraşamam diye kardeşlerim hiç merak etmesin. Bir gün oyuna girmezseniz en kötü ihtimalle bugün akşam saatlerine kadar tüm platformlarda, iOS'larda, Android'lerde zaten hazır hale geleceğini düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Geçtiğimiz günlerde birkaç gün iOS'lara özellikle 3 gün 4 gün boyunca güncelleme gelmeyen telefonlar olmuştu. Android'ler de aynı sıkıntıyı yaşadı. Beklersiniz. Eğer gelmezse dediğim gibi bu sistemle de uygulayabilirsiniz. APK kurmak istemiyorsanız şayet. Kahvemizi yudumlayalım arkadaşlar. Oyunumuzun yüklenmesi yapıldı. Şu an 1.7 Hazır bir şekilde geliyor. Son güncellemelerini yapıyor galiba. Mükemmel bir sürüm bizi bekliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Eskilere dönüyoruz bu sezonda. Detaylı inceleme videosunda atacağım tabii ki bundan sonra. Login with Facebook diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şöyle ufak bir bilgi daha veriyorum. Girdiğiniz zaman Facebook'ta giriş yapıyorsanız ve oyuna giremedim abi diyorsanız, emülatörünüzde arkadaşlar Facebook uygulamasının olması gerekiyor. Bu uygulama olmazsa ki ve Facebook üzerinden giriş yapıyorsanız sıkıntı yaşarsanız bilginiz olsun. Her şeyi kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Kabul etmediğiniz bir zımbırtı olursa ban yiyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi oyunumuzun kaynakları yükleniyor arkadaşlar. Paketler yükleniyor. İçeriye giriş yapacağız. Neler var neler yok bir inceleyeceğiz sizlerle. Umuyorum sorunsuz, güzel, temiz bir yükleme olmuştur. Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Sizler de hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kanalımızda Royal Pass çekilişi var arkadaşlar. 1 ile 50 level arası Royal Pass hediyelerini incelediğim videoda iki tane kardeşimize Royal Pass göndereceğim kardeşler. Bilginiz olsun. O videoya giderek çekiliş detaylarını öğrenip sizler de katılabilirsiniz. İlginize çekiyorsa böyle bir hediye. Bakın gerekli güncellemeler yapıldı. Android uygulaması üzerindeki emülatörde PUBG Mobile'da kurulu olduğu için bana hiç sormadı tekrardan şifre vesaire. Önceden biliyorsunuz sürekli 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 bize ne yapardı? İşte Facebook şifrenizi girin vesaire vesaire diye uğraştırırdı. Güncellememiz bu şekilde, bu kadar kolaydı arkadaşlar. Yapamayan kardeşlerim hemen hızlı bir şekilde yapabilir. UC çekilişleri, Royal Pass çekilişleri, Royal Pass çekilişinden bahsettim. Bildiğiniz gibi her videoda da UC çekilişimiz var arkadaşlar. Zaten videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katılmak için ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Her videoda UC hediyem var benim, her videolarda oluyor. Abi bir de hata verdi. Bunları tabii ki inceleyeceğiz. Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videoya like attıktan sonra yorum kısmına mesajla beraber ID'nizi de bırakırsanız her paylaştığım videoda geçerli olan UC çekilişlerine de katılabilirsiniz diyerek kardeşlerim bu videodan ayrılıyorum. Teşekkürler dostlar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.